Merhaba sevgili okur. Bugün sizlerle L. Frank Baum'un o unutulmaz klasiği Oz Büyücüsü'nün dünyasına dalıyoruz. Ama bu bildiğiniz masallardan biraz farklı çünkü bu sadece bir peri masalı değil. Aslında hepimizin kendi içinde çıktığı o büyük yolculuğun ta kendisi.
Gelin bu yolculuğa şu iki temel soruyla başlayalım. Çünkü Dorothy ve yolda karşılaştığı arkadaşlarının tüm macerası aslında tam da bu soruların cevabını aramakla geçiyor. Bu sorular hikayenin kalbine inmemiz için bir nevi anahtar olacak. Her şey Kansas'ın o uçsuz bucaksız, renksiz topraklarında başlıyor. Kahramanımız Dorothy, Em teyzesi ve Henry eniştesiyle birlikte son derece sade, sıradan bir hayat sürüyor. Onun dünyası hayal gücünün bile ötesindeki diyarlardan çok ama çok uzakta. İşte hikayenin bütün dinamiği bu karşıtlıkta yatıyor aslında. Kansas'ın o boğucu griliğine karşılık Oz'un capcanlı renkleri. Bir gün ansızın çıkan dev bir kasırga, Dorothy'nin küçük evini köpeği Toto ile birlikte olduğu gibi gökyüzüne savuruyor ve Dorothy gözlerini açtığında artık o tanıdık kasvetli grilikten eser yok. Yerine sihirle rengarenk çiçeklerle dolu bambaşka bir diyar var. Oz diyarı. İşte macera tam olarak burada başlıyor.
Dorothy'nin Oz'daki ilk anları gerçekten baş döndürücü bir hızla gelişiyor. Evi zalim bir cadının tam üstüne iniyor ve onu istemeden de olsa bir kahramana dönüştürüyor. Ama Dorothy'nin aklında tek bir şey var, evine, Kansas'a geri dönmek. Bunun için ona gösterilen tek bir yol var, o da meşhur sarı tuğlalı yolu takip edip efsanevi Oz büyücüsünü bulmak.
Neyse ki Dorothy bu zorlu ve bilinmezliklerle dolu yolculuğa tek başına çıkmıyor. Yolda her biri kendinde eksik olduğuna inandığı çok önemli bir şeyi arayan üç unutulmaz karakterle tanışıyor. Biliyor musunuz, işin en ilginç yanı her karakterin aslında ne kadar insani bir arayış içinde olması. Korkuluk aklı ve bilgeliği, teneke adam duyguları ve sevgiyi, aslan ise cesareti arıyor. Dorothy ise ait olmayı, yani yuvasını arıyor. Farkında bile olmadan aslında birbirlerinin eksiklerini tamamlayarak bu yolda ilerliyorlar.
Özellikle Teneke Adam'ın hikayesi gerçekten çok dokunaklı. O aslında sevdiği kıza kavuşamasın diye bir cadı tarafından lanetlenmiş bir oduncu. Büyülü baltası her savruluşunda vücudunun bir parçasını kesiyor ve o da kesilen her uzvunun yerine teneke bir parça takıyor. En sonunda kalbi de dahil olmak üzere tüm bedeni tenekeye dönüşünce aşık olduğu kızı da unutuyor. İşte tam da bu yüzden yeniden hissedebilmek için bir kalp istiyor.
Uzun ve macera dolu bir yolculuktan sonra bizim dörtlü en sonunda göz kamaştırıcı Zümrüt şehre varıyor. Şehrin girişinde bir muhafız onlara özel gözlükler veriyor ve bu gözlükler sayesinde baktıkları her yer zümrüt yeşili görünüyor. Peki kim bu gizemli Oz büyücüsü? Aslında kimse onun gerçek yüzünü görmemiş. Dorothy'ye dev bir kafa, korkuluğa dünya güzeli bir kadın, teneke adama korkunç bir canavar ve aslana da alevden bir top olarak görünüyor. Bu gizem perdesi onun gücünü daha da korkutucu hale getiriyor.
Ama büyücünün bir şartı var. Dileklerini yerine getirmeden önce onlardan neredeyse imkansız bir şey istiyor. Ülkenin en çok korkulan varlığı olan Batı'nın kötü cadısını yok etmelerini. Başka çareleri kalmayan arkadaşlar bu ölümcül görevi kabul etmek zorunda kalıyorlar.
Ve işte şimdi yolculuklarının doruk noktasına geliyoruz. Cadıyla yüzleştikleri ve aslında çok daha büyük, çok daha önemli bir gerçeği keşfettikleri o ana.
Batı'nın kötü cadısı topraklarına giren bu dört arkadaşı yok etmek için elindeki bütün gücü kullanıyor. Önce kurtlarını yolluyor, teneke adam baltasıyla hepsini püskürtüyor. Sonra kargalarını gönderiyor, korkuluk zekasıyla onları alt ediyor. En son ölümcül arılarını salıyor ama onların iğneleri de teneke adamın metal bedeninde kırılıyor. Yani her seferinde arkadaşlar tam da kendilerinde eksik olduğunu düşündükleri yetenekleriyle saldırıları boşa çıkarıyor. Ama cadının son kozu olan kanatlı maymunlar ordusu maalesef hepsinden güçlü çıkıyor ve grup esir düşüyor.
İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Cadının sonu büyük bir savaşla ya da sihirle gelmiyor. Tam tersine çok basit ve beklenmedik bir şekilde oluyor. Cadı, Dorothy'nin gümüş ayakkabılarından birini çalınca, Dorothy sinirle eline geçirdiği bir kova suyu cadının üzerine fırlatıyor ve suya dayanamayan cadı oracıkta eriyip yok oluyor. Bazen en büyük kötülükler, en basit gerçekler karşısında işte böyle çaresiz kalabiliyor.
Zümrüt şehri birer kahraman olarak döndüklerinde ise onları hayatlarının şoku bekliyor. O yüce ve kudretli Oz büyücüsü meğer bir paravanın arkasına saklanan, yıllar önce balonuyla yanlışlıkla Oz'a sürüklenmiş sıradan yaşlı bir adammış. Yani bir sihirbaz değil, sadece insanları etkileyici numaralarla kandıran bir şarlatanmış.
İşte bu tablo hikayenin bütün özünü o kadar güzel anlatıyor ki, büyücü onlara istediklerini veremeyeceğini itiraf ediyor ama aslında onlara en büyük hediyeyi veriyor. Kendilerini görmelerini sağlıyor. Korkuluğa samanla karışık iğnelerden bir beyin, teneke adama ipekten bir kalp ve aslana da renkli bir sıvıdan oluşan bir cesaret iksiri veriyor. Bunların hepsi sahte tabii ki. Ama asıl gerçek şu ki, arkadaşlar yolculuk boyunca zaten bu özelliklere sahip olduklarını defalarca kanıtlamışlardı. Bütün zekice planları korkuluk yapmıştı, teneke adam dostları için endişelenip üzülmüştü, aslansa onları korumak için her tehlikenin önüne atlamıştı. Yani aradıkları her şey en başından beri zaten içlerindeydi.
Büyücü balonuyla Oz'dan kaçmaya çalışırken yanlışlıkla Dorothy'yi geride bırakıyor. Artık tüm umutlar tükenmiş gibi görünürken Kansas'a dönmek için son bir yolculuğa daha çıkmaları gerekiyor.
Yardım istemek için bu sefer Güney'in iyi cadısı Glinda'nın yanına gidiyorlar. Ve Glinda onlara hikayenin en büyük sırrını, o can alıcı gerçeği açıklıyor.
Meğer Dorothy, ayağındaki gümüş ayakkabılar sayesinde istediği an evine dönebilecek güce en başından beri sahipmiş. Peki neden kimse bunu ona söylemedi? Çünkü eğer yolculuğun en başında evine dönseydi, ne korkuluk beynine, ne teneke adam kalbine, ne de aslan cesaretine kavuşabilirdi. Ama daha da önemlisi, Dorothy kendi içindeki o muazzam gücü asla keşfedemeyecekti. Demek ki bazen yolculuğun kendisi varış noktasından çok daha değerli olabiliyor.
Elbette bu kadar ölümsüz bir dünyayı yaratan o harika insanı, üretken Amerikalı yazar Lyman Frank Baum'u anmadan geçemeyiz. O sadece bir hikaye yazmadı, nesiller boyu milyonlarca insana ilham verecek bir efsane yarattı.
Şu rakamlara bir bakın, gerçekten inanılmaz bir üretkenlik. Baum sadece Oz serisiyle sınırlı kalmamış. Evet, tam on dört tane Oz kitabı yazmış ama bunun yanında onlarca roman, yüzlerce kısa öykü ve şiir de kaleme almış. Arkasında devasa bir edebi miras bırakmış bir yazar.
Peki bunca yıldan sonra Oz Büyücüsü'nü neden hala okumalıyız? Çünkü bu hikaye bize kendi gücümüze inanmamız gerektiğini fısıldıyor. En zorlu yollarda bile dostluğun bizi nasıl ayakta tutacağını gösteriyor. Ve belki de en önemlisi aradığımız o beynin, kalbin, cesaretin ve hatta yuvanın dışarıdaki büyülü bir diyarda değil, kendi içimizdeki yolculuğun sonunda bulunduğunu bize tekrar tekrar hatırlatıyor.
Bu analizimizi bitirirken sizi de bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Hepimizin yürüdüğü bir sarı tuğlalı yolu var, değil mi? Önemli olan o yolda ne aradığımız ve sonunda kendimiz hakkında ne bulduğumuzdur.
Bugün bizimle birlikte bu harika yolculuğa çıktığınız için çok teşekkürler. Yepyeni serüvenlerde tekrar buluşmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki bu çalışmamızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.